Günaydın. Günaydın.
Nasıl geçti?
Ne yaptınız?
Dans nasıldı?
Herkes bayıldı değil mi? He?
Hayır.
Hadi ya. Adımları şaşırdın değil mi?
Ya Muharrem geçiririm şunu kafana ya. Zaten canım sıkkın.
Ya ne dedim ben Gökçe Hanım? Niye bana kızıyorsunuz şimdi?
Topuğum kırıldı tamam mı? Dansın ortasında herkesin içinde yere düştüm. Ay şanssızlığa bak. Sorma ya.
Efendim Demir Bey. Tamam, hemen söylüyorum. Demir Bey seni odasına bekliyor.
Uf, tamam. Canım üzülme. Senin bir suçun yok ki. Sağ ol.
Şu topuklular olmasa işte.
Buyurun Demir Bey.
Otur Gökçe. Gökçe, bak dün yaşadığın şey herkesin başına gelebilir, tamam mı?
Hiç sanmıyorum.
Bak Gökçe, sen yetenekli bir kızsın, akıllısın, hareketlisin, heyecanlısın. Daha sayayım mı?
Çok teşekkür ederim Demir Bey. Ama bunların hiçbiri dün geceyi telafi etmiyor.
Hayır bak böyle düşünme. Kaç defa söyledim, boş versen duruyor. Gördüğün gibi çok yalnız. Yani ne kadar mutsuz olduğunu dün gördün.
Tamam, evet ama yani...
Aması maması yok. Önce seni toparlayacağız. Kendine güvenin geri gelecek. Sonra da gerisine bakarız, tamam mı? Ben senin yanındayım.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Merhaba, ben Azize Cihan Soylu.
Ay Azize Hanım, ben bayılıyorum sizin kreasyonlarınıza.
Demir Bey müsait mi?
Tabii tabii, siz buyurun oturun, ben hemen haber vereyim kendisine. Demir Bey, Azize Hanım geldiler.
Biz Azize Hanım'ı bekliyor muyduk?
Yok.
Beklemiyordunuz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba.
Buyurun lütfen. Nilay'cığım sen çıkabilirsin.
Tabii Demir Bey.
Şaşırdığınızı biliyorum. O yüzden direkt mevzuya gireceğim. Mini bir defile yapmayı planlıyorum. Küçük bir şey, samimi. Ama ses getirecek bir şey olsun da istiyorum. National Buyers'lar için bir şey.
Güzel. Peki mekan olarak neresini düşündünüz?
Hah, ben de tam ondan bahsedecektim. Dediğim gibi küçük bir şey planlıyorum. Bunun için mekan kiralamayı düşünmüyorum. Aslında kendi evimi düşünmüştüm ama evimde tadilat var. Mutfağımı yaptırıyorum. Aklımda başka bir yer var. Açıkçası sizin eviniz var Demir Bey.
Benim evim.
Hı hı. Organizasyonu da sen yapacaksın Gökçe.
Ben.
Hı hı.
<laughs> Ben yapacağım. Ay ne diyorsunuz ya?
Ay Azize Hanım, yani bizim böyle bir hizmetimiz yok. Yani defileleri falan evde düzenlemiyoruz.
Gayet iyi biliyorum. Ama dediğim gibi küçük, samimi bir şey planlıyorum. Hem ben bu kızın kafasını seviyorum. Kesin genius bir şeyler çıkaracak ortaya. 3-5 aperatif, birkaç manken, birkaç davetli bitti gitti.
Vallahi bilemedim.
Demir Bey çok kararsız kaldı Gökçe. Sen de bir şeyler söylesene.
<laughs> Tabii söylerim ama biz bir kendi aramızda önce konuşabilir miyiz Demir Bey?
Hay hay.
Hemen geliyoruz Azize Hanım. Ya Demir Bey size çok dürüstçe bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben bu işi asla yapamam.
Neden?
Ya çünkü elime yüzüme bulaştırırım. Yapamam yani. Defile yapmak kim, ben kim ya?
Bitti mi?
Hayır bitmedi. Yani siz bana güveniyor olabilirsiniz. Azize Hanım da bana güveniyor olabilir. Ama yani yok ben kendimi tanıyorum. Hayır olmaz, mümkün değil.
Yapacaksın Gökçe. Hem de bal gibi yapacaksın. Ya dansı unut artık. Sen yetenekli ve çok iyi bir reklam yazarısın. Anladın mı? Zamanında da al tek başına yürüt bu kampanyayı dedim. O zaman da kabul ettin.
Ya tamam da Demir Bey o başka bu başka şimdi.
Hayır, ben kararımı verdim. Bu defile yapılacak. Sen de organizasyon yapacaksın.
Ya ama Demir Bey ya.
Ben kararımı verdim.
Demir Bey. <clears throat>
Şimdi Azize Hanım, biz şimdi kendi aramızda konuştuk. Bu iş tam olarak bize göre bir iş.
Öyle mi?
Öyle. Hatta Gökçe defileyi duyunca tam benim kalemim dedi.
Dedim, ben dedim. Öyle mi dedim?
Evet öyle. O yüzden birlikte çalışmaya başlayabiliriz.
Harika. Tam da beklediğim gibi. Beni hayal kırıklığına uğratmayacağınızı biliyordum. O zaman bu dosyanın içinde işinize yarayacak tüm bilgiler mevcut. Çok vaktimiz yok. O yüzden hemen çalışmaya başlasan iyi olur Gökçe. Ekstra bir durum olursa beni arayın, olur mu?
Ne zamana hazır olmamız gerekiyor acaba?
Yarın.
Ne? <coughs> Ay, gıcık tuttu da. <laughs> Yarın mı?
Yarın. Defile yarın. O yüzden elini çabuk tutsan iyi edersin. Haberleşelim, olur mu?
Olur.
Sana da kolay gelsin Gökçe.
Çok sağ olun.
Bence hemen başla.
Ne yapacağım?
Yani gördüğün gibi o kadar büyük bir iş değil.
Evet ama yani sonuçta bir sürü hazırlık yapmamız gerekecek.
E tamam da bunu bütün işlerde yapıyoruz.
Yapıyoruz ama bu sefer çok kısıtlı vaktimiz var.
Hallederiz.
Tamam peki ben şunu toparlayıp biraz üstüne çalışayım, konuşalım.
İyi. Ben de sana yardım edeyim. Al bunları da.
Tamam.
Siz yarın gelecek misiniz?
Aslında gerek yok diyordum ama sen var diyeceksin.
Evet diyeceğim.
O zaman geleceğim.
Tamam. O zaman ben masama gideyim, biraz üstüne çalışayım. Bir yarım saat sonra falan konuşalım.
Tamam şey yap. Sen bitince beni ara, sonra gidelim.
Tamam.
Demir Bey, rahatsız ediyorum ama bunları Ajans 237'den göndermişler. İçinde dosya mı ne varmış? Nereye bırakayım?
Masaya koy veya bak şu arkaya koy.
Hayır efendim.
Sağ ol Muharrem.
Kolay gelsin Demir Bey.
237. Bakalım nelermiş. Allah Allah. Niye göndermişler ki bunları? Babamın bu. Nilay!
Geliyorum Demir Bey. Buyurun Demir Bey.
Burada eski sözleşmeler var. Birisi benim, biri babamın. Ne yapacağız bunları? Geri gönderin.
Tamam, nasıl isterseniz.
Mümkün değil.